Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. İlk önce benim ismimi söylüyorum. Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Güneş. Ve ben bir kediyim. Miyav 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 miyav. Kendimi şöyle bir göstereyim. Ben doğanın popüler minişlerinden biri ve, biri ve eski minişlerinden biri. Sen de kendini tanıt. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Ay. Ben doğanın eski minişlerinden biri. Ee, ben bir yine bir kediyim. Şaka yaptım. Ben bir fareyim. Ama fare olmam yani. Fare değilim de köpek gibiyim aslında. Evet evet arkadaşlar, ben bir köpeğim. Şimdi şöyle göstereyim. L P S miniştim. Güneş, sen L P S miniş misin? Bir bakalım. Evet arkadaşlar, ben de L P S minişim. Pek göremiyor bilirsiniz. Şurada bir tane yazı var. Evet arkadaşlar, biz sizi çok seviyoruz. Bir severlikte bazı günler iki kişi konuşma yapabiliyor değil mi Güneş? Aynen öyle Ay. Ay'a katılıyorum arkadaşlar. Aynen öyle. Bazı günler iki kişi konuşma yapabiliyor. Bazı günlerde bir kişi konuşma yapıyor. Aynen öyle. Güneş'e katılıyorum. Ve sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Ka- Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.